Sevgili detay öğrencileri, bugünkü videomuzda çarpanlar katlarla ilgili genel yeni nesil soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi sorumuzda yukarıdaki diyagramda üçgenin içinde yer alan sayılar, üçgenin etrafında yer alan karelerde bulunan sayıların çarpımına eşittir. Yani ne demek istiyor? Buradaki mesela on beş sayısı bu üç karenin çarpımına eşit olacak. Karelerde bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamları birer kez kullanılarak yerleştirilebildiğine göre A yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle on beş sayısının çarpanlarına bakacak olursam bir, üç ve beştir. on beşi yazmıyorum çünkü bir rakam değildir. sekizin çarpanlarına baktım. bir, iki ve dörttür. sekizi yazmıyoruz çünkü sekiz rakamımız yok. Şimdi arkadaşlar bu iki tane üçgene ortak olan bir karemiz var. Yani bu ikisinin ortak olan bir çarpan olması lazım. Ve ikisinde de ortak olan bir olduğuna göre demek ki buradaki kare bir olacaktır. A sayısının en büyük sayı olmasını istiyorsam demek ki buradaki karelere yazabileceğim büyük sayıları yazmalıyım. O zaman buraya üç, buraya beş yazacağım. Buraya aynı şekilde iki, buraya dört yazacağım. Şimdi arkadaşlar biri, ikiyi, üçü, dördü ve beşi kullandık. Kalan rakamımız altı. O zaman şuraya da altı yazacağım. Demek ki A sayısı dört çarpı beş çarpı altıymış. dört çarpı beş yirmi, yirmi ile de altıyı çarptığımız zaman yüz yirmi gelecektir. Yani cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Devam edelim. Yukarıda verilen bölme işlemine göre A sayısının üç farklı asal çarpanı vardır. Tamam. A sayısının üç farklı asal çarpanı var. A sayısı yedi ile tam bölünebilen bir doğal sayıdır. Demek ki o zaman asal çarpanlarından bir tanesi de yedidir. Bu da tamam. A, B, C, D, E birbirinden farklı pozitif birer tam sayıymış. Bunlar birbirinden farklı olacak. O da tamam arkadaşlar. Son olarak E sayısı birden büyük olan bir doğal sayıdır. E de birden büyük olacak. Bu bilgilere göre A'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bakın A'nın en küçük değerini sormuş. Şimdi arkadaşlar E birden büyük bir doğal sayıydı. O zaman E yerine iki yazsam. ikiye bölündüğünde iki kalacağına göre demek ki çarpımından D'nin dört olması lazım. iki ve dört birbirinden farklı. Şu an için bir sıkıntımız yok. Aynı şekilde şuraya da iki desek dört çarpı ikiden burası sekiz olacaktır. iki, dört, sekiz birbirlerinden farklı. Yani aslında arkadaşlar burada bu bölünen sayılar bizim asal çarpanlarımızdır. Yani A sayısının asal çarpanlarından bir tanesi de ikidir diyebiliriz.
Devam ediyoruz. Şimdi üç farklı birbirinden, birbirinden farklı üç tane asal sayımız vardı. E bunlardan bir tanesi de yedi idi. O zaman A'nın en küçük sayı alabilmesi için demek ki vereceğim küçük bir asal olacaktır. ikiden büyük olan en küçük asal sayımız da üçtür. Yani A sayısı iki, üç ve yedi asal çarpanlarından oluşan bir sayıymış. Buradaki bölünenimiz üç olsun. sekiz çarpı üçten yirmi dört ve son olarak buraya da yedi diyelim. yirmi dört çarpı yediden de cevabımız yüz altmış sekiz olacaktır arkadaşlar. Demek ki A sayısı yüz altmış sekize eşitmiş. Evet, devam ediyoruz. Bir marangoz yukarıda uzunlukları verilen keresteleri keserek iki metre ayak uzunluğuna sahip tek kademeli bir merdiven yapacaktır. Yani iki metre ayak uzunluğundan kastımız şurasının iki metre olmasıdır. Marangoz bu merdiveni hiç kereste parçası artmayacak şekilde yaparsa en az kaç basamaklı bir merdiven elde etmiş olur? Yani arkadaşlar elimizde yüz ellilik, iki yüzlük ve dört yüz elli santimlik kerestelerimiz var ve bunlardan e, merdiven için kullanacağımız parçalar keseceğiz. Ve bu parçalar eşit olacak, hiç artmayacak. O zaman bunun, bu sayıların E B O B'larını bulacağız. yüz ellinin, iki yüzün ve dört yüz ellinin E B O B'unu bulacak olursak ona bölelim direkt mesela arkadaşlar. on beş, yirmi, kırk beş kalacaktır. beşe bölelim. üç, dört, dokuz olacaktır. üç, dört, dokuz zaten birbirine ortak böleni olmayacağı için bizim E B O B'umuz buradan ellidir. Yani elli santimetrelik parçalara bölebiliriz. Arkadaşlar elli santimetrelik parçaya böldüğüm zaman yüz elliliği ne olacaktır? Bakın buradaki üç sayısı aslında bizim parça sayımızı verecektir. Yani bundan üç tane. iki yüzlüğü böldük. dört tane. dört yüz elliliği böldük. dokuz tane parça sayısı elde etmiş olduk. Arkadaşlar o zaman bunları toplayacak olursak basamağımızı bulacağız. üç artı dört artı dokuzdan yedi artı dokuzdan on altı basamaklı bir merdiven elde etmiş oluruz. Ve cevabımız Denizli olacaktır. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda uzunlukları verilen iki farklı tel eşit ve en büyük parçalara ayrılıyor. Buna göre parçalardan birinin uzunluğu A santimetre, elde edilen parça sayısı ise B taneymiş. Verilen A B değerlerin ifadelerin yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar bu bir E B O B sorusudur. Yani yirmi sekiz ile altmış üçü bölen en büyük sayı lazım.
Arkadaşlar yediye bölünür. dört ve dokuz gelecektir. dört ile dokuz aralarında asal olduğu için bu şekilde kalacaktır. Yani E B O B'umuz yedi. Yani yedi santimetrelik parçalara bölebiliriz. Ne demiştik? Bunlar parça sayımızı veriyordu. Demek ki yirmi sekizlikten dört parça, altmış üçlükten dokuz parça elde edeceğiz. Parçalardan birinin uzunluğunu A santimetre demiştik. Demek ki A dediğimiz şey yedi santimetre olmalı. Bakıyoruz şıklarımıza. B ve D gitti. Ve parça sayısına da B tane demiştik. dört parça burada, dokuz parça da burada. Toplam on üç parçamız olacaktır. Yani B'miz de on üç olacak. O yüzden cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Devam edelim bir diğer sorumuzla. Bir web sitesinin dosya sistemini kontrol etmekle görevli Sinan ve Murat sırasıyla dokuz saatte ve altı saatte bir sistemi kontrol ediyorlar. Sinan dokuz saatte, Murat ise altı saatte bir kontrol ediyor. İlk defa birlikte pazartesi günü saat sekizde sistemi kontrol ettikten sonra üçüncü kez, bakın, üçüncü kez hangi gün ve saatte sistemi kontrol ederler? Sorumuz bu. Arkadaşlar ilk başta pazartesi günü saat sekizde kontrol etmişlerdi. Bunun üzerine üçüncü defa hangi gün ve saatte yapılır diye soruyor. Arkadaşlar bu sorumuzda ekok, ekok sorusudur. Yani altı ile dokuzun ekokunu bulacağız. altı ile dokuzun ekoku on sekizdir. Yani bu adamlar on sekiz saatte bir kontrol beraber diyelim, beraber kontrol edecekler. Edecekler. Evet. Arkadaşlar ama ne demişti adam bize? Üçüncü kez. Yani on sekiz çarpı üç dememiz lazım. elli dört saat sonra hangi gün ve hangi saat olur diye sorumuz aslında budur. Şimdi arkadaşlar elli dördü bir güne yani yirmi dört saate bulmam, bölmemiz lazım ki hangi gün kaç gün geçmiş, kaç saat geçmiş onu bulabilirim. Şimdi iki ile çarptığım zaman iki ile yirmi dördü çarptık kırk sekiz, çıkardığım zaman altı kaldı. Yani aslında iki gün altı saat geçmiş olacak arkadaşlar bu pazartesinin üzerine. iki gün geçirirsek salı sekiz olacak, çarşamba sekiz olacak, sıfır, sekiz, sıfır, sıfır. Ve bunun üzerine de ne geçmesini istiyoruz? altı saat daha. sekizin üzerine altı saat daha geçtiği zaman saatimiz on dört çift sıfır gösterecektir. Yani bu adamlar çarşamba günü saat on dört sıfır sıfırda birlikte kontrol edeceklerdir. Cevabımız Bursa'dır. Geçelim.
yirmi adet ampulün her birine bir kez basıldığında ampule ışık veren, tekrar basıldığında ışığı söndüren düğmeler bağlanmış. Başlangıçta hepsi ışık veren ampullerin numaralandırılmış düğmelerinden önce üçün katı olan, sonra da beşin katı olan numaralı düğmelerle, düğmelere birer kez basılıyor. Son durumda ampullerden kaç tanesi ışık vermeye devam etmektedir? Yani aslında arkadaşlar sorunun özeti şudur. Hepsi yanıyor. üçün katı olanlara bastığımızda üçün katı olanlar ikinci kez basıldığında söneceği için üçün katı olan sayılar sönecektir. Ve ardından da ne yapılıyor? beşin katı olanlara basılıyor. Ve burada da ne yapılacaktır? beşin katı olan ampuller sönecek. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Sönen ampullerimiz üç, altı, dokuz, on iki, on beş ve on sekiz numaralı ampuller sönecektir. Söndü diyelim. Sonra beşin katı olanlara basılıyor. O zaman beş, on, on beş ve yirmi sönecektir. Söndü diyelim. Arkadaşlar bak dikkat ettiyseniz on beş her ikisinde de var. Bakın birinci kez buna basıldığında sönmüştü. Ve ikinci kez buna basıldığında aslında on beş numaralı yanmış olacaktır. Yandı. O zaman sönenlerin arasından çıkarmam gerekir. Arkadaşlar ışık vermeye devam edenleri bulmak için de yirmiden sönenleri çıkardığım zaman ışık vermeye devam edenleri bulmuş olacağım. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi sönmüşse yirmiden sekizi çıkardığım zaman on iki tanesi hala ışık vermeye devam ediyordur. Yani cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz çok güzel bir soru. Aralarında asal olan m ve n doğal sayılarının en küçük ortak katı yüz otuz ikidir. M artı otuz altı bölü n on dörde eşit ise olduğuna göre m kaçtır demiş. Arkadaşlar aralarında asal sayıların en küçük ortak katı yüz otuz ikiymiş. Şöyle ki m ve n aralarında asalsa bunların ekoku neye eşitti arkadaşlar? Birbirinin çarpımına. E o zaman m ile n'in çarpımı direkt biz buradan yüz otuz iki diyebilir miyiz? Deriz. Arkadaşlar şunu da söyleyelim. Aralarında asal sayıların E B O B'ları da bire eşitti. Neden? Çünkü birden başka ortak böleni yoktu. Devam ediyoruz. Şimdi burada m ve n aslında değer verilebilir ama değer vermeyeceğiz. Neden? Sağlatmamız gereken bir diğer formatımız var. Arkadaşlar m ile n'i çarpıyoruz. M çarpı n otuz altıyı ekledik. Artı otuz altı bölü paydamız aynen kaldı. N on dörde eşit ise.
Şimdi M ile N'in çarpımının yüz otuz iki olduğunu biliyorum. O zaman yerine yazdığım zaman yüz otuz iki artı otuz altı bölü n eşittir on dört geleceğinden topladık arkadaşlar. yüz altmış sekiz bölü n on dörde eşit. yüz altmış sekizi neye bölersek on dört gelir? N'imiz buradan on ikidir arkadaşlar. Sakın ha on ikiyi atlamıyoruz. Neden? M nedir diye sormuş. Şıklarda da zaten on ikiyi vermiş. Arkadaşlar M ile N'in çarpımının yüz otuz iki olduğunu biliyorduk. N ile on ikiyi çarparsam yüz otuz iki olur. M buradan on bir gelecektir. Yani cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Bir sorumuz daha var. dört yüz elli adet duble ve üç yüz altmış adet normal yumurta karıştırılmadan hiç artmayacak ve her birinde eşit sayıda yumurta olacak şekilde paketlenecektir. Bu işlem için en az kaç lira paketleme ve paket masrafı çıkar demiş. Arkadaşlar burada şunu yapacağız. Hatta önce bir soruyu yorumlayalım. sıfır ile altı arasında paketteki yumurta sayımız sıfır ile altı arasındaysa otuz kuruş. yedi ile on iki arasındaysa kırk, işte on üç ile on sekiz arasındaysa altmış, on dokuz ile yirmi dört arasındaysa seksen kuruşa paketleniyormuş. Şimdi toplamda ne vardı? dört yüz elli tane duble ve üç yüz altmış tane normal yumurtamız vardı. Bu ne sorusudur arkadaşlar? EBOB sorusu. Çok güzel. O zaman dört yüz elli ile üç yüz altmışın E B O B'unu bulacak olursam ikiye bölelim. iki yüz yirmi beş, yüz seksen. Arkadaşlar kaça bölebiliriz? üçe böldük. yetmiş beş, altmış. Tekrar üçe bölebiliriz. yirmi beşe yirmi gelecektir. beşe böldük. beşe dört geldi. Yani bunlar da aralarında asal olduğu için gelmeyecektir. iki ile üç çarptık. altı. altı ile beşi çarptık. otuz. otuz ile de üç çarptık. E B O B'larımız doksan. Yani normal şartlarda biz bunu ne yapmamız lazım? doksanarlı paketleri de halinde hazırlamamız lazım. Ama şöyle bir durum var ki paketteki yumurta sayısı en fazla yirmi dört tane olabiliyormuş. O yüzden doksan bizim için geçerli olmayacaktır. Ne yapacağız peki? Bu iki sayıya da bölünebilen yirmi dört veya yirmi dörtten küçük olan en büyük sayıyı bulmamız gerekir. Arkadaşlar beş ile üç çarpsam on beş olabilirliği var. üç kere üç dokuz. dokuzda da ikiyi çarpsak on sekiz. on sekiz daha büyük olduğuna göre on sekiz almalıyız. Bakıyoruz. Başka da gelmeyecektir. Demek ki paketlerimizdeki yumurta sayısı ne olmalıymış? on sekiz. Arkadaşlar iki, üç, altı, altı ile de üç çarptık on sekiz. Yani şuraya kadar. Buradan sonrası yani yirmi beş ve yirmi bizim paket sayımızı verecektir.
dört yüz ellilikten yirmi beş tane, üç yüz altmışlıktan yirmi tane paket çıkacak. Yani toplamda kırk beş paket yumurtamız oldu. E on sekiz, bakıyorum arkadaşlar on sekiz, on üç ile on sekiz arasında olan on sekizde dahil olduğuna göre altmış kuruşluk paketleri kullanacağım. Kaç taneydi? kırk beş taneydi. O zaman kırk beş çarpı altmış kuruş dersem, bakın kuruş demeyi unutmuyoruz. iki bin yedi yüz kuruş yapacaktır. E bize ne demişti adam? Lira cinsinden istiyordu. Bu da yirmi yedi liraya denk gelecektir. Yani cevabımız Ceyhan'dır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, geçtik bir diğer sorumuza. Ahmet, Mehmet'in, Ahmet ve Mehmet'in ayak izlerinin uzunlukları birbirine eşit ve yirmi santimdir. Ahmet'in bir adım uzunluğu kırk santim, Mehmet'in bir adım uzunluğu ise altmış santimmiş. Tamam. Yukarıda gösterilen yüz metre uzunluğunda doğrusal kum yolda sıfır noktasından şekildeki gibi sağ ve sol ayak izleri aynı doğrultuda olacak biçimde önce Ahmet sağ adımını atarak yürüyor. Daha sonra Mehmet sağ adımını atarak sağ adımı Ahmet'in ilk ayak izine basarak sağ ve sol ayak izleri aynı doğrultuda olacak biçimde aynı yolu yürüyormuş. Buna göre yol boyunca Ahmet ve Mehmet'in ayak izleri kaç kez tam olarak üst üste gelir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın ayağın tabanından diğer tabana adım uzunluğu oluyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapacak olursak. Şurası Ahmet için, şurası Mehmet için olacak olursa. Şurada bir ayak uzunluğumuz var. Şurada da bir ayağımız var. Bunlar yirmişer santimetre. Ve ne yapıyoruz? Adım uzunluğumuz buradan şurasıydı. Yani şurası olsun. Buradan şurasının kırk santimetre olması. Şurası tekrardan yirmi santimetre olacak. Şuradan alıyoruz şuraya kadar. Bakın kırk buradaydı, yirmi de burada, altmış santimetre. Adamın ayak uzunluğu altmış santimetreymiş. Burası diğer ayağımız olacak yirmi santimetre. Aynı şekilde buradan sonra ne yapacağız? kırk santimetre daha gideceğiz. Bir adım daha altmış olacak. kırk santimetre diyelim. Aynı şekilde buradan sonra da ne yapılacak? Bir altmış santimetre daha gidilecek. Diğer ayağımıza atmış olacağız. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Bakın bu adam kırk santimetrede, bu adamsa altmış santimetrede bir diğer adımını atmış oluyor. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? altmış ile kırkın ekokunu bulacağız. altmış ile kırkın ekoku ona böldük altı, ona böldük dört, ikiye böldük üç, ikiye böldük iki, üç ile iki araları nasal olduğu için kaldı. Yani yirmi gelecektir.
Ekok bulacaktık pardon, çok özür dilerim. ikiye böldük bir, üç, üçe böldük bir. Yani yirmi ile de altıyı çarptığımız zaman yüz yirmi gelecektir. Demek ki bu adamlar yüz yirmi santimetrede bir ayakları üst üste geliyor. Şimdi arkadaşlar bize ne vardı? yüz metre uzunluğundaydı. Biz ne yapacağız? yüz yirmi santimetrelik ayak uzunluklarıyla yüz metrelik bir kısmı tamamlayacağız. O zaman burada yapmamız gereken şey yüz yirminin katlarından gideceğiz. yüz yirminin katlarından gidersek ee, ne olacaktır? dokuz yüz altmış olur. yüz metre istediği için ee, mesela yüz yirmi ile neyi çarparsak binden on binden küçük olacaktır. Çünkü burası santimetre cinsinden. yüz metre ise biz bunu santimetreye çevirdiğimiz zaman on bin santimetre olacaktır. yüz yirmi ile kaçı çarparsak on binden küçük bir şey olur. Şimdi arkadaşlar yüz ile çarpsak bin iki yüz olacak. doksan ile çarpalım mesela. yüz yirmi ile doksanı çarptığımızda sıfır, sıfır, sıfır gelecek buradan. on sekiz bir eldemiz var. dokuz bir de elde vardı. on topladığımız zaman on bin sekiz yüz. Bu fazla geldi. Demek ki mesela on bin sekiz yüz bu aradan seksen beş yapsak ne olacaktır? yüz yirmi ile seksen beşi çarpalım. sıfır, beş kere iki on, bir eldemiz var. beş kere bir beş, bir de elde vardı altı. sekiz ile çarptık sıfır, on altı, bir eldemiz var. sekiz, bir de elde vardı dokuz. Topladığımız zaman sıfır, sıfır, on iki, bir eldemiz var. Yine ne oldu? on bin iki yüz olmadı arkadaşlar. Demek ki iki tane daha çıkardığımız zaman, neden iki tane çıkarıyorum hocam? bir çıkarmış olsam yüz yirmi daha eksilecek. iki çıkardığım zaman iki yüz kırk eksileceği için, hatta şöyle yapalım, on bin iki yüzden iki yüz kırk çıkardığımızda sıfır, altı gelecektir. Buradan bir onluk almıştık. on birden iki çıktığı zaman dokuz kalacaktır. Yani e, dokuz bin dokuz yüz altmış santimetre. Yani kaç kere adım atarlarsa bu adamlar, seksen üç demiştik, iki de çıkardık. seksen beş demiştik, iki de çıkardık. seksen üç adım attıklarında ne yapıyorlar? dokuz bin dokuz yüz altmış santimetreye denk geliniyor. Yani yüz metrelik bir parkurumuz için geçerli bu. Şimdi arkadaşlar seksen üç adım atılıyorsa, bakın ilk adımımız sağydı. Sağ, sol, sağ, sol. Normalde seksen üç adımın seksen üçü de arkadaşlar ne olmuş olur? Birbirlerinin üzerine basacak. Ama birisi sağa birisi sola bastığı için bizden istenilen ne? Sağ ayak izleri kaç kez birbirine basar? Arkadaşlar ilk başta sağ ile başladığımız için sağı çıkaralım. seksen iki kez kalacaktır. Buradan sonrakilerini ikiye böldüğüm zaman neden? Bir sağ bir sol gidiyor. seksen ikiyi ikiye böldüğüm zaman kırk bir olacaktır. Bir de ilk başta attığı için kırk iki adımını bu adamlar sağ ayaklarının üzerlerine atmış olacak. Yani sağ ayakları üst üste gelmiş olacaktır dedik arkadaşlar. Çok güzel bir yeni nesil sorumuz. Devam ediyoruz. Yukarıda tabloda her sayı altındaki şekilde temsil ediliyor. Bu şekilleri kullanarak bazı sayıların asal çarpanlarının çarpımı şeklinde ifadeleri aşağıda gösterilmiştir. A, B, C'ler gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu sayılardan biri değildir? Şimdi arkadaşlar burada A dediğimiz sayı, A'ya bakalım. Eşkenar dörtgen üzeri üçgen. Eşkenar dörtgenimiz ne? iki. iki üzeri üçgen. Üçgene bakıyorum. altı. iki üzeri altı çarpı kare. Kare dediğimiz şey burada beş. Üzeri daire birmiş. beş üzeri bir olacaktır. B sayısına bakıyoruz. Eşkenar dörtgen iki idi. iki üzeri yıldızımız nerede? dört çarpı çiçek, çiçeğimiz üç. üç üzeri daire bir olacağı için üç üzeri bir. Son olarak da C'yi yazıyorum. Karemiz, kare nerede? Burada beş üzeri eşkenar dörtgen iki idi. beşin karesi çarpı eşkenar dörtgenimiz iki idi. iki üzeri çiçek üç olacaktır. Bu sayılardan birisi değildir demiş. iki üzeri altı altmış dörtte. altmış dört ile beşi çarparsak arkadaşlar üç yüz yirmi olacaktır. Yani bu var. iki üzeri dört dediğimiz sayı on altıdır. on altı ile üçü çarptığım zaman kırk sekiz gelecektir. Bu da vardır. beşin karesi yirmi beş. ikinin kübü sekiz. yirmi beş ile de sekizi çarptığım zaman sonucumuz iki yüz gelecektir. iki yüz de olduğuna göre iki yüz altmış yok.